Kutsiler kimler? Ümmeti Muhammed'in adı geçmiş kitaplarda, hususiyle Hazreti Mesih'in İncil'inde kutsilerdir. Mukaddesler, Rabbaniler, Ribbiyun, kendini Allah'a vermişler. Sahabe-i kiram kendileri zuhur etmeden evvel haklarında geçmiş kitaplarda söylenen bu takdirkar sözleri tasdik etmişlerdir. Bu ahirzamanda ikinci kutsiler gelecek. Sahabinin dengi insanlar. Bu benzetmeden o büyük ruhlar beni bağışlasınlar. Benzetilen şey kendisine benzetilenin aynı olması gerekmez. Ama sahabiye herhalde en çok benzeyen birisi varsa, birisi olacaksa o da dinin Müslümanların hayatında öldürüldüğü bir dönemde yeniden onu ihya etme vazifesini üzerine alan insanlar olacaktır. Dini ihya eden, dini hayata hayat kılan, din benim hayatımdır, din olmazsa yaşamanın manası da yoktur diyenler. Evlerinde, yurtlarında, ocaklarında, bucaklarında sabah akşam Allah'ı tesbih ve takdis edenler. Öyle yiğit oğlu yiğitler ki ne çarşı pazarın cazibesi, ne dünyanın revnaktarlığı onları yaptıkları bu vazifeden alıkoymayacaktır. Koymayacak, koyamayacaktır. Çünkü gözlerini ötelere dikmiş, dünyada bulundukları halde ahiretin yamaçlarında dolaşıyorlar. Yolları cehennemin yamaçlarına uğradığı zaman tir tir titriyorlar. Allah'ım sana sığınırız diyorlar. Gözleri cennetin yamaçlarına ilişince küheylanlar gibi şahlanıyorlar. İkinci dirilişin temsilcileri kutsiler. Kutsilerin ufku. İnsan yüksek ideallerle yaşar. Yüksek ideali olmayan bir insanın yaşadığını yaşamak kabul etmek doğru değildir. Öyleyse kutsinin ideali olması lazım. Bir ufku olması lazım. Gayeyi hayal olmazsa, nisyan veya tenasi edilse diyor ezhan enelere döner etrafta gezer. Bencillikten ve benlikten kurtulmanın tek yolu başkaları için yaşamaktır. Kutsi olmak, hedefli yaşamaktır, gayeli yaşamaktır. Ahseni takvime mazhar olan bir insanın başka türlü yaşaması da ona yakışmaz zaten. Allah onun kalbine yol vurmuş. Biraz evvel dileğimde, dilenmemde onu size arz ettim. Allah kalbime bir yol vurmuş. Aç o yolu diyorum. Allah kalplerinize bir yol vurmuş. Allah sizin kalplerinizde kenzen bilinir. Siz eşyanın şu dar çerçevesi içinde mahpus yaşayamazsınız. Avalim sizde pünhan, cihanlar sizde matviyken şu dar dairede yaşayamazsınız.
Esma ve sıfat dairesine yelken açacaksınız. Bir meçhul mevcud etrafında dönüp duracaksınız. Nesin Allah'ım diyeceksiniz. Ah bir bilsem diyeceksiniz. Ve hayret içinde dolaşıp duracaksınız. Bazen tam yakaladım diyeceksiniz. Neredeyse hemen elinizi uzatacaksınız. Ona dokunmak gibi elinizi uzatacaksınız. Ama o ne cisimdir, ne cevherdir, ne arezdir, ne mekan tutar, ne hayız ihraz eder. O zamandan, mekandan münezzehtir. O cisim olmadan, cevher olmadan münezzeh ve müberradır. Ama inancınızla öyle yaklaşacaksınız ki bir şairimizin dediği gibi nerede dizlerin Allah'ım koyacağım diyeceksiniz. Ve işte insan budur. İnsan budur. O mevcudu meçhule gönül vermiş, hep onun için yaşayan insandır. Eğer insan da kendinden aşağı mahlukat gibi sadece yemesi, içmesi, sindirmesi, ıtrahatı bahis mevzu olsaydı böyle bir varlık yaratmaya lüzum yoktu. İnsan kendisine baktığı zaman başka şeyler için yaratılmış olduğunu anlayacaktır. Ve bu insanın bir ufku olmalıdır.